Mirvan.
Yakında diyor.
Yine öyle olmuş. Abi çıldıracağım, yemin ediyorum çıldıracağım bak. Neden böyle oluyor bu?
Onu biliyorum. Onu biliyorum. Ha. Bazen arkadaşlarıma da oluyor.
Ha, en azından açıklaması aynı kalmış ya. Güzel.
Güzel PvP atıyor ne? İzliyorum seni ara ara videolarını.
Teşekkürler. Ben senin PvP'nin nasıl olduğunu bilmiyorum. Şu canlı yayında abi bu çok garip bir şey. Yemin ediyorum çok garip bir şey ya.
Biliyorum. Biliyorum. Hocam. Dün müne yok. 2000 önce 2000 ben 2000 diyorum 2 diyeceğime. Ben Türkçem yok.
<laughs> Aa, öldürüyorlar beni. Hayır, hayır. Game mode, game mode hayatımı kurtar. Hile yok, hile yok, hile yok.
<laughs>
Ben şurada bir saklanayım da.
Şu an ya operatörlüğüm olmadan ben de hile açıp gelebiliyor musun Ciğer'e?
Biliyorum, biliyorum. Ya öyle hileler var. Da
Aristois'i biliyor musun? Aristois en iyi hile.
Aristoist'i duymadım, bilmiyorum.
Huzini'yi bilirsin. Huzini.
Huzine'yi biliyorum. Sen Wurst'u biliyor musun? Adal'ın sunucusunda açıyordum ben.
Bu Aristois daha iyidir aga. Fly açabiliyorsun. Jetpack'in oluyor.
Wurst'ta da fly falan var.
Ama benimki ne yapıyor biliyor musun?
Ne?
Şimdi bir sürüme kuruyorsun. Ondan sonra Aristois'i indiriyorsun. Bir sürüm seçiyorsun Aristois'ten. Ondan sonra o senin Minecraft'ının içine atıyorum 1.8.9 Aristois diye bir sürüm ekliyor. Sen oradan şey yapıyorsun, oynuyorsun.
Hem Wurst da öyle zaten.
Yapımcılar aynıymış.
İçerik.
Eskiden makrolu mouse'um vardı, şimdi yok.
Harbi mi? Benim hiç makrolu masum olmadı.
Makrolu değil miyim? Double click. Double click. Bir şeye basılı tutunca şey oluyordu. 12 GPS yapıyordu bana.
Kullanıyor muydun?
Ya, makro iyi ya.
Kullanıyor muydun?
Kullanıyordum, hem de öyle bir kullanıyordum ki adamları gebertiyordum aga onunla.
<laughs>
Acayip hoşuma gidiyordu hileyle oynamak ya benim.
Ya aga benim çok hoşuma gidiyor.
Ben pek kullanmazdım ama kullanırdım.
Ya aç.
Ama çok fazla değil. Sinir olduklarıma falan.
X-ray var mı o senin dediğin adam dediğin hilede?
Evet. Evet. Evet.
Ya tamamen aynıdır. Peki hangi tuşa açınca hilelere bölümü açılıyor?
Sağ shift'ti sanırım.
Ananı <laughs> ben de öyle.
Her hile de aynı zaten, sağ shift.
Jitter yapacağım şimdi bak. Sesi gelir mi bilmiyorum. Darkness 69'u biliyor musun? En sevdiğim YouTuber.
Evet.
Evet. Çok.
Biliyorum. Aa, bir dakika, YouTube chatine ben bir bakayım.
Ya ben mesela yayında yalnız şeye girebiliriz.
Efendim?
Yayında GR'ye girebiliriz.
Gireriz.
Derim ya. 3 hafta oldu.
Kanka IP'yi versene. Şeyde IP ismidir, birisi sormuş. IP Discord sunucusunda.
Herkes benim kanalım moderatörü yapsana.
Yaparım sonra.
Yaparsın bir de şey, bir dakika lan yemeğim yok olacak.
Aa dur, şuna gerek yok. Tamam.
Abim oyunu hilesiz bitirdi 3 saat içinde. Benim abim speedrun diyor. İyi yapıyor speedrun'ı.
Ben de hilesiz bitirdim daha önce.
Hilesiz de benim abim 3 saatte bitirdi galiba.
Aa bir dakika bir dakika. Şeye birisi gelmiş de Twitch'e, görmedim. Aa, hala buradaysan Arda. Hatta ben sana Discord'u atayım.
IP versene demiş.
Aa, Discord sunucusunda kanka.
Vereyim. Ben atayım mı? 2 dakika ona. Mesela.
Aa, bir dakika.
10.000 kişi geliyor onu attım diye. Gelmeyen dop.
IP Discord sunucumda. Bir dakika.
Gelmeyen dop ne anlama geliyor?
Gelmeyen dob oluyor.
Anladım.
<laughs> Tamamdır. Şöyle ha, yayın donuyor mu acaba? Bir de o da var. Yayın donuyorsa bayağı sıkıntı. Abi bu arada ben çok fena Aa, arkadaşlar görmeden hemen şöyle. Arkadaşlar benim şöyle daha önceden biriktirmiş olduğum yemeklerim varmış. Ben görmemişim. Özür dilerim eğer gören falan varsa yani. Ben görmemişim arkadaşlar. Yani. Aa birisi daha oyuna gel. Sen misin? Abi ha. Tamam, şu an düzgünce başlayabildik sanırım. Şu an bakayım yayın donuyor mu? Yayın çok fena donuyor yine. Abi niye böyle?
Kim?
Yayın neden donuyor?
Eskisinden daha kötü kanka.
Eskisinden daha mı kötü? Yok bu arada daha iyi sanırım.
Evet. Yok. Eskisinde şey en azından biraz izlenecek durumdaydı. Bunda hiç izlenmez.
Dur bir dakika. Şöyle bir şey yaparsam olur ama herhalde. F5 atayım ben bir şöyle. Hemen.
Yemeğim hiç yok ya. Hayvan yok biliyor musun ya hiç.
Bir de durduk yere yayının kalitesini düşürdüm. Tamam, şu an olmuş olması lazım.
OBS'te yapılıyor değil mi lan? Şey yayın.
Aynen. Çoklu yayın açıyorum ya, o yüzden. Aa, oldu oldu oldu. Aynen ya, ondaymış sıkıntı. Ben de gittim yayın kalitesini birazcık çok mu düşürmüşüm? Bakayım. Gelişmiş. Çok düşürmüş.
Aa lan düzeldi, hiç kasma yok.
Aynen ama yayın kalitesini bayağı düşürmüşüm ben.
Yayın kalitesini düzeltsene. O kötü oldu.
Düzeltmem için tekrar kapatıp açmam lazım.
Uğraşma o zaman.
Boş ver ya, dur düzelteyim.